Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda VirtualBox sanal makinemize Kali Linux kuralım. Sanal makinenin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar için sanal makineler bir program vasıtasıyla, yani sanallaştırma programı vasıtasıyla işletim sistemimize birden çok işletim sistemi kurabiliyoruz. Ve bu kurmuş olduğumuz işletim sistemlerine sanal makine deniyor. Bu sanal makinelerin içerisinde yapmış olduğunuz işlemlerden örneğin bir virüs bulaştı yanlışlıkla sanal makinenize, bu ana makinenize etki etmiyor. Kolay bir şekilde sanal makinenizi silip tekrardan yükleyebilirsiniz. Ana makinenizde zarar görmemiş olur. Ya da arkadaşınız size bir dosya gönderecek. Göndermiş olduğu dosyaya güvenmiyorsunuz. Bu dosyayı sanal makinede açıp test edersiniz. Güvenli ise bilgisayarınıza aktarırsınız. Güvenli değilse de zarar gören sanal makineniz olmuş olur. Şimdi öncelikle VirtualBox'ın indirmesini görelim. Buradan virtualbox.org sitesine giriş yapalım. Buradan Download kısmına tıklayalım ve bizi indirme sayfasına yönlendirsin. Burada farklı işletim sistemlerine göre indirme linkleri bulunuyor. Windows için, macOS için, Linux için vesaire. Buradan Windows için olana tıklayıp indirme işlemini yapabilirsiniz. Ama ben sizi bekletmemek için indirme işlemini yaptım. Buradan bir de bu sanal makinenin Extension Pack, yani eklenti paketini yüklemeniz gerekiyor. Bunu yüklemenizdeki sebep ise sanal makinenize USB cihazlarınızı bağlayabilmek için, ağ kartlarını sorunsuz bir şekilde kullanabilmek için burada daha detaylı açıklamayı bulabilirsiniz. Bu eklenti paketini kurmanız gerekiyor. Yani bu eklenti paketini kurmazsanız sanal makineniz doğru düzgün çalışmayabilir. Şimdi bunu da tıklayarak indirebilirsiniz. Şimdi Kali Linux'umuzu indirelim. Buradan Kali Linux yazdığımızda kali.org sitesine girelim. Buradan direkt Download kısmına giriş yapalım. İsterseniz doküman kısmını inceleyebilirsiniz. Ve buradan sanal makineler için bulunan alana tıklayalım. Burada bizim için VMware ve VirtualBox için indirme linkleri geldi. 32 bit ve 64 bit indirme linkleri de bulunuyor. Bilgisayarınız 32 bit ise 32 bitlik linklerden indiriniz. Şimdi buradan isterseniz torrent indirebilirsiniz ama normal indirmeye basarak bu şekilde 7Z türünde dosyayı indirebilirsiniz. Şimdi bu indirme işlemini iptal edelim ve masaüstümüze gelelim. Şimdi burada öncelikle VirtualBox'ımızı kurulum yapalım. Üzerine çift tıklıyoruz ve ileri ileri diyerek kurulumunu gerçekleştiriyoruz.
Bizden bir onay mesajı istiyor. Evet dedikten sonra kurulumumuz başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi burada bizden bir aygıtı yükleyeyim mi diye bir soru soruyor. Buna yükle dememiz gerekiyor. Kurulum işlemimiz tamamlandı. Bitir diyelim. Ve sanal makinemiz çalıştı. İlk olarak bakın bunun da hemen ikonu değişti. Sanal makinemizi yüklediğimiz için. Buna çift tıklayalım. Buradan bakın direkt yükle geldi. Ama sizde gelmeyebilir. Buradan dosyaya tıklayın ve tercihler kısmına gelin. Burada uzantılar kısmı var. Uzantılardan artıya basın ve buradan eklenti paketine tıklayıp aç dediğiniz zaman yine gelecektir. Yükle diyelim. Kabul ediyorum. Ve gelen onaya evet dedikten sonra yükleme işlemi başarıyla tamamlandı. Şimdi burayı kapatalım. Son olarak burada yapmamız gereken tekrardan tercihlere girelim. Ağ ayarlarını yapmamız gerekiyor. Yani ağ ayarlar derken buradan bir artıya basıp bir tane net network oluşturmamız gerekiyor. Bu da bilgisayarımızdaki interneti sorunsuz bir şekilde kullanabilmek için. Tamam diyoruz. Artık sanal makinemizi kurabiliriz. Öncelikle 7Z uzantılı yani sıkıştırılmış dosyamızı bir açalım. İçerisindeki sanal makinemizi çıkartalım. Buradan 7 zip ile klasörü ayıkla diyorum. Sizde WinRAR varsa yine WinRAR'da bu şekilde klasörü ayıklayacaktır. Klasörümüz ayıklandı. Şimdi klasörümüzün içerisine bakalım. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi .ova uzantılı VirtualBox dosyamız bulunmaktadır. Yine aynı şekilde bunu çift tıklayarak VirtualBox'ta açıp kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Çift tıklayalım. Bakın bizi direkt VirtualBox'a yönlendirdi. Şimdi yine kapatacağım ben bu ekranı. Çünkü bazı arkadaşlarımızda bu ekran gelmeyebiliyor. Sorun yaşıyorlar. Onun için içe aktar diyelim. Ve buradan dosyamızı seçelim. Masaüstüne gelelim. Kali Linux dosyası içerisinden kalilinux.ova uzantılı dosyamızı açalım. Ve ileri diyelim buradan. Bakın görmüş olduğunuz gibi ekranımız tekrardan geldi. Şimdi burada Kali Linux'ümüzün özelliklerini görebiliyorsunuz. Bunları şu anda değiştiremiyoruz ama kurulum bittikten sonra bunları değiştirebileceğiz. Burada yapmanız gereken herhangi bir işlem yok. İçe aktar diyelim ve buradan kabul et seçeneğine tıklayalım. Bu içe aktarma süresi bilgisayarınızın hızına göre 5 dakikaya kadar sürebilir.
İçe aktarma işlemimiz tamamlandı. Şimdi sanal makinemizi başlatmadan önce ayarlarını bir gözden geçirelim. Şimdi burada genel kısmından temel alanında bakın burada Debian 64 bit var. Eğer sizin bilgisayarınız 32 bit olup da burada 64 bit seçeneği gelmişse bunu kontrol edip düzeltmeniz gerekmektedir. Benimki 64 bit ve doğru bir şekilde geldi. Ama sizinkinde bir yanlışlık varsa düzeltmeniz gerekiyor. Türü Linux, makinemizin adı. Sonra gelişmiş sekmesine tıklayalım. Bakın burada pano çift yönlü demiş. Bu kısımda ana makinemizde kopyalamış olduğumuz bir dosyayı sanal makinemiz üzerine yapıştırabiliyoruz. Yani pano üzerinden iletişim kurabiliyoruz. Çift yönlü. İsterseniz ana makineden misafire ya da misafirden ana makineye gibi kısıtlamalar da yapabiliyorsunuz. Ama şimdi bunlar çift yönlü olarak kalsın. Aynı şekilde sürükle bırakta da seçenekler bulunmaktadır. Açıklama ve disk şifreleme alanında herhangi bir işimiz yok. Ama burada açıklamada bakın varsayılan olarak Kali diye bir tane kullanıcı oluşturulmuş ve şifresi de Kali yapılmış. Devam edelim. Burada sistemde 2 GB'lık bir RAM atanmış. Yani 2 GB'lık RAM ile sanal makinemiz rahat bir şekilde çalışabilir. Ama burada ben sanal makinemin daha rahat çalışabilmesi için ve bilgisayarımdaki RAM yeterli olduğu için 4096 yani 4 GB olarak vermek istiyorum. Bunu kendi RAM'inize göre ayarlayabilirsiniz. 2 GB'da da kalabilir. Eğer RAM'iniz 4 GB filansa 1.5 GB civarı da verirseniz yani kasmadan kullandıracaktır muhtemelen. Şimdi buradan devam edelim. İşlemci kısmında 2 tane değil de 3 tane verelim. Bunları kendi bilgisayarınıza göre artırıp azaltabilirsiniz. Ekran kısmından devam edelim. Burada ekran görüntü belleği 128 MB olarak kalsın. Ve burada değiştirmeniz gereken farklı bir ayar yok. Depolama kısmına gelelim. Depolama kısmında da değiştirmemiz gereken bir ayar yok. Ses kısmında yine aynı şekilde. Ama ağ kısmında bakın burada net diyor. Bunu net ağ yaparak net network oluşturmuş olduğumuz net network'ü seçiyoruz. Bakın tek bir tane olduğu için zaten direkt o geliyor. Yani bunu yapmamızdaki sebep ana makinemizdeki interneti Kali Linux'te kullanabilmek için ve Kali Linux ortamında bu kablolu internet bağlamış gibi bize internet kullanmamızı sağlıyor. Devam edelim şimdi. Ve başka yapmamız gereken bir ayar yok. Tamam diyelim ve makinemizi başlatalım.
Bunu tam ekran haline getirelim. Ve giriş ekranımız geldi. Buradan kullanıcı adımız Kali ve şifremiz de Kali. Login diyerek giriş yapıyoruz. Kali Linux ortamında bizim klavyemiz İngilizce klavye olarak geçmektedir. Yazmış olduğunuz kodlara dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle şifre girme kısmında. Bunu tam ekran diyelim. Değiştir diyelim. Tam ekran olarak gelsin. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bu üst tarafta araçlar menümüz var. Burada Kali Linux'un etik hackerlık için birçok programı hazır ve kurulu olarak gelmektedir. Buradan detaylı incelemeler yapabilirsiniz. İsterseniz öncelikle Kali Linux'umuzun şifresini değiştirelim. Çünkü Kali Linux kullanmasını bilen herkes bu şifreyi muhtemelen bilecektir. Onun için gelip buraya passwd yazalım ve Enter'a basalım. Ve bizden şu anki şifremizi istiyor. Şu anki şifremiz Kali'ydi. Bakın yazıyorum. Yazdığım halde görünmüyor. Bu güvenlik için oluşturulmuş bir seçenektir. Enter'a basıyorum. Şifrem doğru olduğu için bakın new password dedi. Yani yeni şifremizi girin dedi. Burada size tavsiyem şifrenizin Türkçe karakter içermemesidir. Çünkü Kali Linux her açıldığında klavyeyi istersek Türkçe'ye çevirebiliyoruz. Ama şifre giriş kısmında bazen sıkıntı çıkabiliyor. Bu nedenle Türkçe karakter içermeyen şifre girmeniz size fayda sağlayacaktır. Buradan örneğin bir şifre girelim. Enter'a basıyorum. Bakın yazdığım şifreyi görmüyorsunuz. Enter'a basıyorum ve Password updated successfully dedi. Yani şifre güncelleme işlemimiz başarıyla gerçekleştirildi. Şimdi son olarak Kali Linux'un güncelleştirmelerini denetleyelim. Varsa güncelleştirmelerini de yapalım. Burada root kullanıcısı yani tam yetkili kullanıcı olmadığımız için, tam yetkili kullanıcıya geçmediğimiz için yazmış olduğumuz komutların başına sudo dememiz gerekmektedir. Sudo dedikten sonra apt update diyoruz ve enter'a basıyoruz. Burada bizden Kali şifremizi istiyor ve şifremizi giriyoruz. Enter'a bastığımızda bizim için güncelleştirmelerini denetleyelim. Bunu tekrardan yüklememiz gerekiyor. Şimdi güncelleştirmelerimizi denetledi. Şimdi ise yükleme işlemini gerçekleştirelim. Sudo apt full upgrade -y diyerek güncelleştirmelerimizi yüklememiz lazım. Hemen yapalım.
Şimdi burada ben de Türkçe karakterli klavye kullandığım için bakın burada yanlış hatalar yaptım. Şimdi bunu yazdıktan sonra Enter'a basalım ve güncelleştirme işlemimiz burada yanlış yazmışız. Şurada bir P'yi unutmuşuz. Enter'a basalım ve yükleme işlemlerini bizim için tamamlasın. Birinci yazmış olduğumuz sudo apt update komutu bizdeki programların sürümüyle yeni çıkmış programların sürümünü kontrol eder ve varsayılan olan güncelleştirmeleri denetleme işlemini yapar. Ama son yazmış olduğumuz sudo apt full upgrade -y ise de güncelleştirmeleri hem indirip hem de yükleme işlemini gerçekleştirir. Arkadaşlar, güncelleme işlemimiz tamamlandı. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatmakta, yani sanal makinemizi yeniden başlatmakta fayda var. Güncelleştirme yaptıktan sonra sanal makinenizi siz yeniden başlatın. Şimdi bir de bu sanal makinemizin klavyesini Türkçe klavye haline çevirelim. Bunun için set x b map yazmanız gerekiyor. Ve bir boşluk bırakıyorsunuz. Hangi dile çevirmek istiyorsunuz? TR. Bakın set x k, şurada bir K'yı unutmuşuz. Set x k b map ve TR yazdığınızda Türkçe'ye çevirecektir. Şimdi bakalım. Bakın Ş harfini, Ç harfini rahat bir şekilde yazabiliyorum. Şu anda Türkçe'ye çevirdik ama Kali Linux'u kapattığınızda tekrar eski haline dönecektir bu. Yani Kali Linux'u her başlatmanızda bu şekilde klavyeyi Türkçe'ye çevirmeniz gerekiyor. Şimdi burayı kapatalım. Burada Firefox var. Görmüş olduğunuz gibi Google'a girip işlemlerinizi görebilirsiniz. Ya da dilediğiniz Tor browser gibi browserları da indirebilirsiniz. Bunu da kapatalım. Ve buradan son olarak çıkış işlemini sağ üst köşeden bastığımızda bakın shutdown diyor. Normal bir şekilde bilgisayarımızı kapatabiliyoruz. Ya da buradan restart diyerek makineyi yeniden başlatabiliyoruz. Ya da log out diyerek bir kullanıcıdan çıkıp oluşturmuş olduğunuz bir diğer kullanıcı hesabı ile giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi buradan Kali Linux'ümüzü kapatalım. Ama öncesinde şöyle bir penceremizi küçültelim. Bakın burada direkt çarpıya basarsanız makinenin durumunu kaydet, kapanma sinyali gönder, makinenin gücünü kapat gibi de seçenekler çıkıyor. Burada makinenin gücünü kapat dediğinizde normal makinenizin elektriği kesilmiş gibi direkt kapatacaktır. Bunu böyle yapmaktansa şuradan shutdown diyerek kapatmamız daha doğru olacaktır.
Şimdi burada kapatma işlemini gerçekleştirdik ve ekran görüntülerini nasıl alacağımızı görelim. Buradan bu 3 çizgiye basalım ve anlık görüntüler diyor. Buraya gelelim. Şimdi örneğin makinenizin bir durumunu kaydetmek istiyorsunuz. Yapmış olduğunuz ayarlara. Şu anda biz güncelleme ve şifre değiştirme işlemi yaptık. Burada al diyerek bir tane anlık görüntü alabiliyorsunuz. Tamam dediğinizde bu noktayı kaydetmiş oluyoruz. Sonrasında Kali Linux'u normal olarak örneğin şöyle başlattık. Başlattıktan sonra burada örneğin birçok browser yükleme işlemleri vesaire yükledik. Sonrasında anlık görüntülere gelip buradan anlık görüntünün üzerine tıklayıp geri yükle dediğinizde sizi o noktaya, yani bunu aldığınız noktaya geri döndürecektir ve yapmış olduğunuz değişiklikler tamamen kaybolacaktır. Bu şekilde de anlık görüntüler alabilirsiniz. Örneğin sanal makinenizde tehlikeli bir dosya açacağınızı düşünüyorsunuz. Bunun için bir anlık görüntü alın. Sonrasında açın. Herhangi bir sıkıntı olmazsa anlık görüntüyü silebilirsiniz. Yok, bir virüs çıkarsa da anlık görüntüye geri yükleme işlemini yapabilirsiniz. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Kafanıza takılanları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.